Umarım bu daha iyi hissetmenizi sağlar. Hikaye zamanı. Caillou 3 yaşındayken kulağından rahatsızlanmıştı. Bugünkü hikayemizin adı da Caillou Doktora Gidiyor.
Aa, doktora gitmek istemiyorum anne, lütfen.
Neden olmasın Caillou?
Doktor canımı acıttı benim.
Şimdi çok daha iyisin. Bu defa acıtmaz canım.
Hadi bakalım, doktor seni bekliyor Caillou.
Benimle gel Caillou. Doktor iyi biri.
Onu sevmiyorum ben. Dinozorum onu ısıracak, tamam mı?
Caillou.
Merhaba Caillou. Seni tekrardan görmek çok güzel. Kulağın ne durumda? Gel bakalım bir görelim.
Hayır, dinozorum seni ısıracak.
Aa, yani dinozorun beni gördüğüne pek memnun değil. Sence eğer kulağına bakarsan problem çıkarır mı?
Geçen sefer Caillou doktora gittiğinde kulağı çok acımıştı.
Aa, demek seni rahatsız eden şey bu, öyle mi?
Bunu kulağıma sen soktun, canımı acıttın.
Peki buna bakmak ister misin? Gerçekten çok ilgi çekici.
Tamam.
Evet. Şimdi kulağına bakabilir miyim? Bu sefer daha iyisin ve geçen seferki kadar çok acımayacak.
Tamam. <laughs>
Ah, çok memnun oldum. Bir iki güne kadar iyileşeceksin. Aa, olamaz. Beni ısırmayacak, öyle değil mi? Ah, anlıyorum. Dinozorunun kulağına bakmamı istiyorsun, öyle mi?
Evet.
Bence ona doğru ilacı vermiş olmalısınız Doktor Caillou. Bravo Doktor Caillou. Dinozorunuz artık çok daha iyi.
Doktor Caillou eve gidince kulağı ağrıyan birini bulmak için sabırsızlanmaya başladı.
Kulakların çok komik Gilbert. <laughs> Kulaklarına bakmak istiyorum Rosie.
Ne? Neler oluyor? Mesele ne?